Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ünlü oyuncular Fahriye Evcen ve Burak Özçivit oğlu Karan'la birlikte sosyal medya hesaplarında yeni paylaşım yaptılar. Onların paylaşımı herkes tarafından ilgiyle izlendi. Biz de anında sizlerle güzel çiftin videolarını paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.